Ben Sami Dursun, yaşım 49, İstanbul'da ikamet ediyorum. Yaşım ilerledikçe hareketsiz kaldım. Hareketsizlikten dolayı da kilo almaya başladım. Diyetisyenlere gittim, spor yaptım. Elimden gelen her şeyi yaptım ama kilo almayı durduramadım. Devamlı kilo almaya başladım. Ondan sonra da bu tip ameliyatları araştırmaya başladım. Sosyal medyadan, çevremdeki insanlardan, arkadaşlardan gözlemledim. Bayağı bir uzun süre gözlemledikten sonra bu ameliyatı olmaya karar verdim. Fakat birkaç doktorla görüştüm. Tam emin olamadım. Daha sonra sosyal medyadan doktorumuz Cengiz Bey'i buldum. Onu araştırdım. Onu daha sonra gidip görüştüm kendisiyle. Anlattıklarından ikna oldum. İkna olduktan sonra Cengiz Bey'de ameliyat olmaya karar verdim. Kasım'ın 17'sinde ameliyat oldum. Ameliyata karar verdikten sonra. Ameliyattan çıktıktan sonra öyle yüksek bir ağrı, sızı kesinlikle olmadı. Çok rahat bir ameliyat oldu. Yani düşündüğümden daha iyi oldu. Ameliyattan sonra doktorun tavsiyeleri, diyetisyenin tavsiyelerine uydum. Hızlı bir şekilde kilo vermeye başladım. Yani benim kafamda korktuğum şeylerin hiçbirisi olmadı. Çevremde anlatılanların hiçbirisi olmadı. Çok rahat bir süreç geçirdim. Yani iyi ki de bu ameliyatı olmuşum dedim. Hiçbir sıkıntı kesinlikle yaşamadım. Çevremde çoğu insan bu ameliyatı olmamam gerektiğini, tehlikeli olduğunu söyledi. Ama hızla kilo aldığım zaman çoğu şeyleri yapamaz oldum. Mesela uzun soluklu bir yürüyüş yapamıyordum. Çok çabuk yoruluyordum. Merdiven çıkamıyordum. Şekerim çok yüksekti. Gözlerime vuruyordu. Ama bu ameliyattan sonra bayağı bir hızlı bir şekilde kilo verdim. 30 kiloya yakın bir kilo verdim 6 ay içerisinde. Şekerim şu an olması gerektiği şekilde. İstediğim kadar yürüyorum. Yorulmak yok, nefes darlığı yok. Merdivenleri sorunsuz çıkabiliyorum. Yani bir 10 yıl gençleştim diyebilirim. Eski genç günlerime döndüm yani. İyi ki de bu ameliyatı olmuşum. Bana bu ameliyat olduğum süreçte ilgisini, alakasını eksik etmeyen Alo Obezite personeline ve Doktor Bey'e, Cengiz Eriş Bey'e çok teşekkür ediyorum. İyi ki onu tanıdım, iyi ki ekibi tanıdım. Herkese canı gönülden sonsuz teşekkür ederim.